Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam rüya konusunda bazen kendi rüyalarını da ashabına anlatırmış. Rüyalarında bilinmeyen ahiret alemi, insanların durumları, cennetliklerin ve cehennemliklerin hallerinin e, haber verilmesi şeklinde olurmuş ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları da ashabıyla paylaşırmış gördüğü rüyaları. Yine bir seferinde Varaka bin Nevfel'i beyaz bir elbise içinde görmüş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyasında ve bunu da Varaka bin Nevfel'in cennete gireceğine dair yormuş. Biliyorsunuz Varaka bin Nevfel Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk vahiy aldığında Hatice validemiz tarafından beraber gidelim diyerek götürüldüğü bir kişiydi. Demek ki o da Haniflerdenmiş. Hanif nedir? Müşrik olmayan, İslam'dan önceki tek ilaha iman eden insanlar. Yani doğru bir akide üzere olanlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Varaka bin Nevfel'i beyaz elbiseler içerisinde görmüş ve cennetlik olduğuna yormuş bu rüyasını. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rüyasında bazı insanların ahirette uzun gömlekli, bazılarının kısa gömlekli olduklarını görmüş rüyasında. Bunu da yorumlarken insanların hassasiyetlerine, dini, ahlaki vasıflarına yormuş. Yani uzun gömlekli olanlar daha ahlaklı, daha ibadetine düşkün, daha iyi insanlar. Kısa gömlekli olanlarsa daha az olanlar, yani ibadet yönünden, ahlaki açıdan diye yormuş aziz müminler. Yine bir seferinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyasında kendisinin süt içtiğini görmüş ve bu sütten de Hazreti Ömer'e rüyasında vermiş. Bunu da, bu rüyayı da bilgi olarak yorumlamış. Yani kendisine verilen bilgiden Hazreti Ömer radıyallahu anh'a da verildiğini, yani onun da bir bilge olduğunu, zaten benden sonra peygamber gelseydi bu Ömer olurdu diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tasdik etmiştir. Ki Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ayetler inmeden önce ayetlerin nasıl ineceğini ne yapmış? Tahmin etmiştir. İşte onun bu bilgeliği, onun bu kalitesi, takvası işte rüyada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a görünmüştür aziz müminler. Yine bir seferinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rüya görmüş. Rüyasında bir ev gösterilmiş kendisine. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ashabına rüyasını anlatırken ondan daha güzel bir ev görmedim. Yani çok güzel bir evdi diyerek o evi methetmiş ve o evin şehitlere verileceğini de müjdelemiş aziz müminler. Yani cennette şehitlerin mekanlarını, evlerini böyle bizlere tas- tasvir etmiş. Yine bunları biz hep nereden öğreniyoruz? Hadis-i şeriflerdeki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı rüyalarından.
Ayşe validemiz de bir rüya görmüş. Odasına üç ay indiğini, düştüğünü görmüş. Bu rüyasını babası Ebu Bekir radıyallahu anh'a anlatmış. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam vefat edip Ayşe validemizin odasına defnedilince Ebu Bekir radıyallahu anh kızı Ayşe'ye şöyle demiş. Rüyanda gördüğün ayların biri ve en hayırlısı işte bu demiş. Yani üç tane ay düşmüş, üç tane nur düşmüş evine. Biri kim? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Diğeri Ebu Bekir radıyallahu anh. Üçüncüsü de Ömer radıyallahu anh'tır aziz müminler. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh en çok rivayet eden sahabi. Tam on iki savaşa katılmış aziz müminler. Bunu niye söylüyorum? Hani koltuk alimleri vardır ya, koltuklarından, oturdukları koltuklardan ahkam kesen ilahiyatçılar vardır. Böyle küçük görürler. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh gibi hadisle meşgul olanlar, en çok hadis rivayet etmiş sahabidir. Onları küçük görürler. Onları haşa, affedersiniz, günahkar görürler. Haşa vasıfsız görürler. Onlara itibar edilmeyeceğini söylerler. on iki defa savaşa katılmış. on iki defa savaşa katılmış aziz müminler. Tam bir cengaver, tam bir mücahit, tam bir Allah'ın aslanı. Her daim hazır, göstermelik değil. Her şeyiyle Allah yolunda bir baba yiğit. Ve açlıktan da mescitte bayılır düşermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinden uzaklaşmazmış ki hep onun yanında olayım, hep dinleyeyim, hep duyayım diye. Ve onun aktardığı bir hadis-i şerif aziz müminler. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sizden biri hoşlandığı bir rüya görürse bilsin ki bu Allah'tandır. O kişi bu rüyadan dolayı Allah'a hamd etsin ve onu anlatsın. Bunun dışına hoşuna gitmeyen bir rüya gördüğünde de bu şeytandandır. Bu gördüğü rüyadan Allah'a sığınsın ve o rüyayı da diyor kimseye anlatmasın. Burada aziz müminler, anlatsın anlatmasın konusunu, anlatsın bölümünü biraz açıklamamız lazım. Hani anlatmasın bitti, kimseye anlatmayacağız. Bizi rahatlatmayan, bizi rahatsız eden bir rüya gördüğümüzde onu kimseye anlatmayacağız ve Allah'a sığınacağız. O zaman diyor o rüyanın size bir zararı dokunmaz. Ama anlatsın bölümüne gelince de bunu da diğer bir hadis-i şeriften öğreniyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bilge insanlara, müttaki insanlara, bu işin ehline, erbabına anlatılmasını istiyor. Bu bir. İki, bulamadık hani köyümüzde, mahallemizde öyle bir insan göremedik, bilmiyoruz, bulamadık, rüyamızı anlatacak. O zaman sizi diyor seven birisini anlatın. Çünkü ne kadar da güzel bir rüya olsa da rüya kötü yorumlanırsa bu kişinin aleyhinedir.
Yine de dikkat etmek lazımdır. Gördüğümüz güzel bir rüyayı kötü yorumlayan birisi bizim için kötü bir kapıyı açmış demektir aziz müminler. Ya bizi seven birisini anlatacağız ya da bu işin erbabını anlatacağız ki doğru bir yorumunu elde edebilelim. Geliyor ashabtan birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rüyasını anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, rüyamda başımın kesildiğini gördüm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etmiş ve şöyle buyurmuş, diğerlerinin de duyacağı şekilde, şeytan birinizle uykuda oynadığında onu diyor herkese anlatmasın. Yani seninle diyor şeytan rüyanda oynamış, seni endişelendirmiş, korkutmuş, başını kesmiş, sen de diyor bunu anlatma. Böyle rüya görenler anlatmasın diyerek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarmış aziz müminler. Yine kötü bir rüya gören kişi kalksın namaz kılsın buyuruyor. Ya da yattığı yönünü değiştirsin. Bir diğer hadis-i şerifte de sol tarafına tüh diyerek şeytan aleyhillaneye, yani ben seni görüyorum, ben senin yaptığın yaramazlıkların farkındayım manasında ondan Allah'a sığınsın diye bize nasihatta bulunuyor aziz müminler. Günümüzde bazen rüyalar falcılarla eşleştiriliyor ki bu da çarpık bir anlayıştır. Rüya ayrı bir şeydir, falcılık ayrı bir şeydir. Falcıların rüya yorumlaması doğru değildir. Onların yaptığı yorumlarla da hareket edilmez, o yorumlara itibar edilmez. Falcılık dinimizde yasaktır. Onlar kendi günah çöplüklerinde oynasınlar, oyalansınlar. Rüyalar onlarla gerçek manada yorumlanmaz. Onlara rüya anlatılmaz. Buna da dikkat etmek lazım aziz müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız Buhari'de çok önemli bir konuyu bizlere haber veriyor. En büyük iftira kişinin görmediği rüyayı gördüğünü söylemesidir buyuruyor. Yani uydurmaya işaret ediyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Öyle bir rüya görmemiş ama sanki görmüş gibi anlatıyor. Niye? İnsanları etkilemek için. En büyük iftira budur ve İbn-i Hanbel'de geçen rivayette de böyle yapanlar kıyamet günü cezalandırılacaktır buyuruyor. İnsanları kandırmak için görmemiş olduğunu sanki öyle bir rüya görmüş gibi anlatması kişiye diyor en büyük, kendisine en büyük iftiradır ve de diyor bunun cezasını ahirette çekecektir. Ve aziz müminler, şu an okunan ezan nasıl ortaya çıkmıştır?
Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'a gösterilen bir rüyada ortaya çıkmıştır. Ashab-ı kiram kendi aralarında ne yapalım, insanları nasıl çağıralım? Namaza işte çan çalalım, borazan öttürelim gibi çağıralım insanları, yani yüksek sesle haydin diyelim gibi konuşmuşlar. Allahu Teala Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'ın rüyasında ezanı bu şekilde ona göstermiş, öğretmiş ve o da gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rüyasında böyle gördüğünü haber vermiş. Bilal radıyallahu anh'a çık bunu tatbik et diyerek de Allah Resulü görev vermiş. Dolayısıyla rüyalar, dün de daha önceki dersimizde de söyledik, çok önemlidir aziz müminler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'ndan önce bir rüya görmüş. Kendisinin sağlam bir zırhta olduğunu ve boğazlanan bazı sığırları görmüş rüyasında. Bunu da ashabına savunma savaşı yapalım, yani zırhın içinde kalalım, Medine'de kalalım diyerek anlatmış ama istişare sonucunda meydan muharebesi kararı alınınca da ne yapmamış? Rüyasıyla amel etmemiş. Bakınız, bu boşuna bir örnek değildir. Rüyayı görüyor, yetmiş sahabi rüyadaki gibi şehit ediliyor. Yani aziz müminler, olacağı çare yok. Allah Resulü görüyor, söylüyor ama gençler var, yanıyorlar, Bedir'in hasretini çekiyorlar. Katılamadık Bedir'e. Allahu Teala onları methetti, övdü, giremedik onların arasına. Ya Resulallah, şimdi meydan muharebesi yapalım da yiğitliğimizi gösterelim. Yani Allahu Teala'ya kendimizi ispat edelim diyorlar ve sonra rüya çıkıyor aziz müminler. Yiğitlerimiz, mücahitlerimiz Hamza radıyallahu anh da aralarında şehit oluyorlar. Burası önemli bir nokta. Rüya kişinin kendisini bağlar aziz müminler. Rüya, rüya ile amel edilmez. Hele hele dini konularda rüya esas alınmaz. Rüya dayanak olmaz. Çünkü el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radıytu lekumul İslam dine ayeti vardır. Ben sizin dininizi tamama erdirdim. Rüyada şöyle gördüm gibi cümlelerle dine ekleme ya da çıkarma yapılamaz. Din tamamlanmıştır. Dinimizin eksiği yoktur. Dolayısıyla rüya neyi bağlar? Kişinin kendisini bağlar. Ha, rüya kitapla, sünnetle çelişirse o zaman rüya ile amel edilmez. Çünkü bizi bağlayan kitap ve sünnettir. Yine Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Rüyası en doğru olanınız en doğru sözlü olanınızdır. Bakın, rüyalarımız dilimizle bağlantılıymış aziz müminler.
Dilden rüyaya bir bağ varmış. Hani kalpten kalbe yol vardır derler ya. Dilden de rüyaya bir bağ varmış, yol varmış. Dilimiz doğru söyledikçe rüyalarımız da doğru oluyormuş. Yani doğru rüyalar görüyormuşuz. Dil eğrildikçe rüyalarımız da eğriliyormuş. Yani şeytanın oyun alanına dönüyormuş, Allah korusun. Rabbimiz dilimizi hak ve hakikat yolunda kullanmayı nasip etsin. Doğru sözlü olmayı, yalandan, dedikodu gıybetten, iftiradan uzak durmayı nasip etsin. Rabbimiz rüyalarımızı da bizim için Allahu Teala'nın bir mesajı, yani ilhamı eylesin. Güzel rüyalar, doğru rüyalar görebilmeyi nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.